Öyle gel. Öyle mi? O şeyleri getir. Haberden evrakları getir. Onları da alsın.
Sen nasıl
Ya ben de diyorum ki benim benim.
Sen konuşamazsın böyle.
Evrak evrak evrak.
Bura belediye.
Bu ev senin mi? Sen gel. Bu ev senin mi? Bu ev senin mi? Ya burası da benim işte.
Bura belediye, bura babanın yeri değil. Bura
Adım Bozan, soyadım Aslan. Bundan iki ay önce belediye burası için benimle uzlaşmaya uzlaşmaya çağırdı beni, tamam mı? Uzlaşmak için beni çağırdı. Netice sonunda encümen kararını çıkarttılar. Biz senin yerini almıyoruz. Evraklarla ben belgeleyebilirim. Senin yerini almıyoruz. Git başının çaresine bak diyor. Bana dediler ki yolu, ben daha önce de burayı ördüm. Ördükten sonra belediye geldi. Başkan yardımcısı kendisi haberi var. Bana dedi ki belediyeye gel. Emlak İstimlak Müdürü'ne seni yönlendireyim. Senin hakkınsa sen hakkını alırsın. Netice sonunda iki ay, üç ay süreç sonunda adamlar bana yüz çevirdi. Kimse benim işimle ilgilenmedi. Ben tekrar şu an benim tapulu arsam olan şu kaldırımı, hani şu, bu durumda belediye suçlu, ben değil. Benim arsama kaldırım yapmış. Ha, söyleyeceklerim bu kadar. Başkana da, başkan yardımcısına da hepsini hepsini belgeleyebilirim. Onun dışında bana dediler ki burası karayollarına dahildir. Karayollarından yazı getirdim. Karayolları aittir. İşte Şanlıurfa Belediyesi'ne aittir. Bizim herhangi bir sorumluluğumuzda değildir. Bunu evraklarla tespit edebiliyorum. Gereğinin yapılmasını istiyorum. Başkana da, başkan yardımcısına da ben oyumu da Tayyip Erdoğan'a kullandım. Haksızlık buysa, bu şekil yönetim buysa ben bu adaleti kabul etmiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'na da, Sayın Başbakan'a da, belediye başkanına da, belediye başkan yardımcısına da sesimi duyurmak istiyorum.
Belediye sesini duyurmak.
Benim bu işime bir çare bulsunlar. Ben inşaat arsamı almışım, inşaat yapmak istiyorum. Adam bana izin vermiyor. Ben hem istimlak etmiyor, hem e, yapmak için izin de vermiyor bana.
İzin de ver.
Ya istimlak et ya bana izin ver. Benim oğluma dahi tapudan evrak almış. Ömer gel sen. Gel.
Bu taraf, bu taraf. Bu taraf, bu taraf, bu taraf. Bu tarafa bak abi, bu tarafa. Ha, gel, geldi mi fotokopi?
Gel.